Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber elini bırakıp böyle bisiklet nasıl sürülür onu öğreteceğim. İlk önce kendiniz gidip böyle boş bir yer bulmanız gerekiyor. Ya da boş bir yol. Ondan sonra gidip kendinizi, yani yolun kontrollü olduğuna emin olun. Yani trafiğin falan olmadığı ya da ki insanların daha çok az olduğu. Çünkü kaza yapma riskiniz artabilir. Bu yüzden böyle kendinize sakin bir yer bulun. Yani bisikleti bırakabileceğiniz bir yer bulun. Ona göre kendinize ait bir mekan edinin ya da bir yol, yani insanların az olduğu bir yol bulun ve gidin orada bisikletinizi alın, oraya gidin. Sonra yapmanız gereken, bisikleti sürmeyi biliyorsunuzdur tabii o zaman. Yani bisiklet sürmeyi biliyorsanız o kadar problem yaşamazsınız. Bisiklet sürmeyi biliyorsanız, anam anam düşüyordum. Evet, böyle kendi elinizi çok da bırakmamanız gerekiyor. Neyse, bisiklet sürmeyi biliyorsanız ilk yapmanız gereken önce yani biraz hafif böyle eğimli yol bulmanız gerekiyor. Yani ben bisiklet sürmeyi öğrendiğim için o kadar zorluk çekmiyorum. Ama böyle hafiften ufak bir rampa olsa yeterli. Yani böyle uçurum gibi bir yer değil de ufak bir rampa olması gerekiyor. Sonra birazcık bisikleti sürün ama biraz hızlı. Yani böyle birazcık kendinize sürat kazandıktan sonra böyle bir iki saniye bırakın, tamam mı bisikleti? Böyle elinizi çekin, bırakın. Ondan sonra bisikleti bıraktıktan sonra böyle birkaç deneme yapın. Yani bırakın hemen tutun. Bırakın tutun. Bırakın tutun. Tamam mı? Böyle bisikletinizi bırakıp tuttuktan sonra yani her gün bunu yapmaya çalışın. Ya da gidin bir gününüzü, iki gününüzü, bir haftanızı o işi öğrenmeye verin. Tamam mı? Bisiklet nasıl böyle bırakarak sürebilirim <sighs> gibi kendinize bir zaman oluşturun. Bisikleti böyle bırakın, bisiklet gitsin, siz tutun. Bırakın gitsin, siz tutun. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bir adım sürmeye çalışın. Böyle bisikleti bir adım, bir pedalini çevirmeye çalışın. Yani bıraktınız. Normalde bıraktığınızda böyle bisikleti üstüne ayaklarınızı koyacaksınız. Yani pedal çevirmeyeceksiniz. Sonra bisikletin pedalini çevirmeden böyle bıraktığınız, bırakmayı öğrendikten sonra yapmanız gereken bir sonraki aşamaya geliyoruz. Bisikletin kollarını bırakıyorsunuz ve pedal çevirmeye çalışıyorsunuz. Yapacağınız ikinci hamle de bu. Biraz zorlu olabilir. Onu kabul edin.
Sizi zorlayabilir. Düşebilirsiniz. Bir yerinizi sakatlayabilirsiniz. O yüzden ilk yardım malzemelerinizi yanınıza almanız gerekiyor. Tabii çok tecrübesizseniz. Tecrübeniz varsa o kadar da şey yapmayın. Sonra böyle bisikleti bıraktıktan sonra böyle bir iki adım, kusura bakmayın nezle olmuşum, burnumu çekiyorum. Bisikleti bıraktıktan sonra bir iki adım attıktan sonra bunları birazcık geliştirin, kendinizle uğraşın. Bisikleti sürmeye çalışın. Böyle bırakın ve sürün. Tamam mı? Ama kimse olmasın. Bakın böyle sessiz sakin bir yer bulun kendinize. İnsanlar olmasın çünkü insanlar olduğunda onlara çarpabilirsiniz. Trafik kazaları olabilir. Bu da sizin hayatınıza bile mal olabilir. Sessiz sakin bir yer bulun ve sürmeye çalışın. Böyle. Yapacağınız işlemler bu kadar. Böyle kendinize yön verin. Yani e, kollarınızdan değil de e, bacaklarınızdan diyeyim. Bacaklarınızdan yön verin bisiklete. Sağa sola gitmesi için. Bisiklete yön verin. Tamam mı ayaklarınıza? Mesela şuradan geçeceğim ya. Şöyle ayaklarınızı sağa sola. Bisiklet zaten sizin gövdenize göre hareket ediyor. Bakın mesela böyle. Gövdenizle hareket ettirmeniz gerekiyor. Eğer mesela elinizi attığınızda böyle bir denge kaybı yaşayabilirsiniz. Onlara dikkat edin. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Gidip kendinize zaman ayırın, bisikleti sürmeyi öğrenin. Burada anlattığım iki hamle var. Birincisi önce, ilk önce daha doğrusu önlem almanız gerekiyor. Daha sonra bırakıyorsunuz, sürmüyorsunuz. Sonra bırakıp sürmeye çalışıyorsunuz. Böylelikle öğrenebilirsiniz. Bir iki hafta sürer, o kadar çok sürmez. Cesaretli olun, bir yerinizi kırabilirsiniz ama kırmayarak, kırmamak için yavaş sürmeye çalışın. O kadar da kendinizi kasmayın, rahat olun. Öğrenirsiniz zamanla. Sadece dikkat etmeniz gereken böyle sessiz sakin bir yer bulmak. Ona çok dikkat edin ve bir iki arkadaşınızı da yanınıza alın. Başınıza bir şey geldi mi onlar müdahale etsin ya da birilerine ulaşabilsinler.